Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Manisalılara müjde. Erdoğan, Çinli bir firmayla anlaşma yaptıklarını ve Manisa'da kurulacak fabrikanın Türkiye'deki otomotiv sektörüne çok fayda sağlayacağını söyledi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel Manisa'da. Özel, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde Ataşehir Belediyesi Gençlik Senfoni Orkestrası'nın konserine katıldı. Manisalılar büyük ilgi gösterdi. Akhisar'ın yağmur suyu sorununa neşter. Manisa Büyükşehir Belediyesi, altyapı yatırımlarıyla yılların birikmiş sorunlarına çözüm bulmaya devam ediyor. Bu kapsamda Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü çalışmalarını hızlandırdı. Kırkağaç'ta feci kaza, iki ölü. Manisa'nın Kırkağaç ilçesinde yol üstünde park halinde duran tankere arkadan çarpan otomobildeki iki kişi hayatını kaybetti. Manisa'da on iki yaşında başladığı berberliği elli yedi yıldır sürdürüyor. on iki yaşında başladığı berberlik mesleğini elli yedi yıldır sürdüren altmış dokuz yaşındaki berber Hasan Erşahin, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında kendisine ait Camiyatik Mahallesi'ndeki küçük dükkanında tek başına yıllardır çalışıyor. Haberin merkezi Manisa'dan Son Dakika Haber Merkezi'nden ben Tuğçe Cengiz. Gündemden anında haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki Beş Kala bülteninde görüşmek dileğiyle.